İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya sosyal medya hesabından paylaşım yaparak 5309 aranan şahsın yakalandığını açıkladı. Firari suçluların sokaklarımızda gezmesine asla izin vermeyeceğiz. Ailelerimizin huzurunu kaçırmalarına müsaade etmeyeceğiz ifadelerini kullanan Yerlikaya, yakalanan şahıslardan 10'unun 10 yıldan uzun zamandır, 41'inin 5 ila 10 yıl arasında, 5258'inin ise 0 ila 5 yıl arasında arandığını açıkladı. Bakan Yerlikaya yapmış olduğu paylaşımda, İl Jandarma Komutanlıkları ve İl Emniyet Müdürlüklerimizce 81 il genelinde ve son 4 gün içerisinde yol uygulamalarında, iş yeri ve evlere yapılan operasyonlarda yakalama kararı bulunan 5309 aranan şahıs yakalanıp adalete teslim edildi. Operasyonları yöneten valilerimizi, kaymakamlarımızı, il jandarma komutanlarımızı, il emniyet müdürlerimizi ve operasyonlara katılan tüm polislerimizi, jandarmalarımızı, sahil güvenliğimizi tebrik ediyorum. Arananları yakalayıp adalete teslim etmeye kararlıyız ifadelerine yer verdi.